İlk hafta, ikinci hafta 1300-1400'e civarında çıkıyoruz. Genelde ben hastalarıma ilk haftalarda verdiğim diyeti anlatacağım. Sonra da ikinci haftayı anlatacağım. Şimdi ilk hafta ne yapıyoruz? Elinize kalem kağıtlar hazır <clears throat> yazıyorsunuz. Birinci hafta yapacağımız şey şu. Günde 2 dilim ekmek yiyoruz. Her gün bir sabah bir akşam birer dilim ekmek yiyoruz. Ekmekler burada gördüğümüz gibi genellikle çavdar ekmeği, yulaf ekmeği, tam buğday ekmeği yiyebiliriz. Arada beyaz dilim ekmek de yiyin. Bakın insanın nefsi zaman zaman ya hep mi kara ekmek yiyeceğim <laughs> var ya, onu yapmayın. Haftada bir iki seferde beyaz dilim ekmek yiyin. Problem yok. Yanında sabah kahvaltının kutusundan nefret ederim. Onun için buraya aşağı yukarı şu büyüklükte 80 gramlık beyaz peynir koydurdum. Bu peyniri de yiyebilirsiniz. Ama yarım kalıp yemeyin. Anlatabiliyor muyum? Yanında 4 tane zeytin koydum. Domates, salatalık bunlar bu kadar kondu ama istediğiniz kadar yiyebilirsiniz sabah kahvaltı. İle bunlar olmak zorunda değil. Ya doktor tabak yemeyeceğim, ondan başka bir şey yemeyeceğim değil. Domates, hayır, on tarz şeyler yiyin, maydanoz yiyin, şey yiyin.
Domatesle ve salatalıkta sınırı yok.
Demek ki kahvaltımızda ekmeğimiz var, peynirimiz var, zeytinimiz var. Çay, ıhlamur, adaçayı istediğiniz kadar serbest, şekersiz zatı için tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Öğlen, ikindin, akşam, gece yarısı sınır yok, limit yok. Salata ve yoğurt yiyorsunuz.
Salata ve yoğurt.
Evet, nedir? Salata derken illa şu salata yapmak zorunda değilsiniz. Domatesi ayrı doğrayın. İçine biraz kırmızı pul biber atın, karabiber atın. Domates şurada dursun. Bir saatte dışarıda kalırsa iyice yumuşuyor bu sıcaklıktan, kaşıklanacak hale geliyor. Anladın mı? Biraz da üstüne bastırın kaşıkla. Geri kalan tabakta bak yoğurt var. Bu dursun. Öbür tarafından yoğurdun yanında biraz da salatalık doğrayın. Cacık olsun. Bakın ikisi aynı şey gibi ama ayrı şey. Farklı farklı gözünüzün önüne koyun 10 tane bu. Söğüş şeklinde kuzu kulağını tereyağı koyun. Limonu, az tuz, sirke, balzamik sirke, nar ekşisi de serbest. Yağ bir tek kullanmayın bu hafta. İstediğiniz kadar oturup yiyin. Öğlen de, ikindinin de, akşam da gece arasında.
Sınır yok.
Yok, sınır yok, limit yok. Ben kase aynen öyle.
Ne yoğurtta ne salatada.
Yiyemiyorsunuz ki zaten, tıkanıyorsunuz.
Yani.
Tabii.
Şişiyor nasıl olsa.
Çünkü ben bir kase doktorcum yoğurt verdi. Yani bir kaşık daha fazla istedi. Acaba yersem kilom mu olur? Hayır. Onu düşünmeyeceksiniz. Oturun 2 kilo yoğurdu oturup yiyin. Bugün yersiniz, yarın yersiniz, üçüncü gün yenmez o. Anlatabiliyor muyum? Onun için gözünüz de olması lazım. İnsan aç. Çünkü diyet yapan insanın gözü açtır. Onun için doldurun hepsini o şekilde yiyin. Gelelim 3 tane meyvemiz var. 3 meyve biraz önce söyledik. Yafa portakal hacminde. Aşağı yukarı muz bu şekilde hacmindeki her meyve bir meyve. Muzu yasaklamıyorum. Pek fazla üzüm vermiyoruz biz.
Şeker.
Hani şeker hastaları için de.
Çekirdeksiz üzülmeli.
Evet. Onun için demek ki bir avuç dolusu kiraz bitti meyve. 2 tane kivi var burada. 2 kivi etti bir meyve. Bir tane de muz oldu mesela. Ertesi gün ama yeşillik her zaman serbest dediğim gibi böyle büyük kase dolusunda.
İstediğiniz kadar.
Bu ilk haftamız.
Yani 3 meyvemiz, sabah kahvaltımız, gün boyu sınırsız olan salatamız ve yoğurdumuz var.
3 meyve. Yoğurdumuz var. Ayran için yoğurt yiyin. En aşağı 10-15 bardak su içeceğiz. Tansiyonunuz düşükse 2-3 şişe maden suyu içeceğiz. Sorun yok o zaman.
Şekersiz çay, bitki çayları vesaire.
Onlar adaçayı, ıhlamur, her şey içebilirsiniz. Şekersiz içiyoruz.
Tatlandırıcılık.
Tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Bir de bakın hanımlar en büyük yanlışları şurada yapıyorsunuz. Aç karnına çay veya o hani filtre değil de bir kahveler var.
Hazır kahve.
Hazır kahve diyoruz. Onun markası yerleşmiş olduğu için söylemek istemiyorum. Hazır kahveler ve çayı, siyah çayı aç karnına içmeyin. Neden? Çünkü teofilin maddesi var. Aç karnına içtiğiniz zaman bulantı yapar. Siz o bulantıyı bastırmak için gideyim şöyle pastadan bir börek atayım, bir çörek atayım dediğin zaman işte bitmiş oluyor. Onun için tok karnına içiyorsunuz. Gelelim ikinci haftamıza.
İkinci hafta. Bir haftayı böyle tamamladık.
Bu hafta zor bela geçirdik. Biraz zordur doğru ama başaracağız.
Kilo verdik mi bu hafta?
2,5-3 kilodan aşağı yani verdirmez bu. En aşağı 3 kilo yakın bir kilo verdirir bu. Ama kişi kilosuna bağlı tabii ki bu.
Halimize bağlı.
Yani 55 kilodan 52 kilo inmek için insan belki o hızla gitmez ama eğer Suat Bey'in işte 188 kilodan ilk hafta kilomuzu söyler misiniz?
Fazla kilo, daha fazla kilo verdik. İlk hafta 7 kilo 400 gram
7 kilo.
Yani şimdi 7 kilo 400 gramda bu ilk hafta verdiğimiz diyettir oraya ama tabii ki kilo sayına veya erkek olup bayan olması da değişik.
unutmamışsınız da gramı gramını biliyorsunuz.
Metabolizma aynı.
İkinci hafta.
İkinci hafta. Sabah kahvaltımız aynı. Ne yapıyoruz? Gene ekmeğimiz var, peynirimiz var, 3-4 tane zeytinimiz var. Buna bir de biz 2 kaşık da bal ekleyelim sabah kahvaltılarına. Bal sevmiyorsanız 2 kaşık pekmez yiyin. Yani maksat bir tatlı bir şey gitsin sabah kahvaltıda. Öğlen gene salata yoğurt yapıyoruz aynı bu şekilde. Akşamları değiştiriyoruz. Akşamları 3 tane seçenek veriyorum. Ya et, salata, yoğurt. Et derken burada bir etimizi görüyoruz. İster kırmızı et olsun, ister beyaz et olsun, hiç fark etmiyor. Nasıl yapacağız? Tavuğun 2 budunu yiyin. Tavuğun yarım göğsünü yiyin. Tavuğun 5 kanadını yiyin. Derisini yemiyoruz. Lüfer çupra büyüklüğünde her türlü balık serbest. Bu 10-12 istavrit hamsi demektir. Buğulama ızgara. Biftek çöp şiş şiş kebap serbest ama Adana değil döner değil. Bakın kebapçıya gidebilirsiniz ikinci hafta. Gün aşırı kebapçıya gidin ama çöp şiş tavuk şiş yiyin. Balık ızgara yiyin. Balık yağda kızarttığı zaman gene cinayet oluyor. 5 balık yemiş gibi oluyorsunuz.
Adana Urfa beyti yasak.
Aynen öyle. Ama 2,5 porsiyon, bakın 2,5 abartarak söylüyorum. 2,5 porsiyon çöp şiş tavuk şiş yiyin.
Çöp şiş, tavuk şiş.
Evet. Hiç sorun yok orada.
Ben bu diyeti sevdim.
Ama bu ikinci hafta.
Sevdik mi?
Vallahi sevdim.
Neden?
Bal da ilave oldu şimdi kahvaltıya ikinci
Evet.
Evet.
hafta.
Çok zengin oldu.
Şimdi bakın et. Şimdi biz erkek hastalarımıza ne yapıyoruz? Onu da söyleyeyim. Şimdi bizim daha çok protein yapısında kadınlar karbonhidrat, şeker gibi yapıda olduğu için biz <laughs> Biz erkek hastalarımıza biraz daha protein ağırlık veriyoruz. Haftanın 7 günü var. Diyorum ki ya doktor ben etsiz yapamam diyor. Çünkü siz ona kalkın. Siz sebze yiyeceksiniz. Geçmiş olsun o diyetisyene doktora. Alasma bir daha gelmez.
Ya da salatayla geçecek bu ömür.
Geç ona. Ha, şimdi biz tabii akupunktürü kullandığımız için işte acımayı azaltma, oradan biraz avantajımız var ama diyetisyen arkadaşlarımız hakikaten çok zor. Onun için ne yapıyoruz erkek hastalarımıza? Haftanın 7 günü var. 5 gün et veriyorum kardeşim. 5 akşam et yiyor. Düşünebiliyor musun? 2 akşam diyorum sebze yap. Ya da yumurta yap. Şimdi onu anlatacağım. Demek ki et de Adana ve döner kebap haricinde parça et dediğimiz çöp şiş, tavuk şiş, işte pirzola da yaparsınız teflonda veya çelik tavada. Ama yağlarını yemezsiniz, et kısmını yer kalkarsınız. Pirzola da serbest. Etin yanında salata yoğurt da serbest. Bunu ne yapıyoruz? Akşamları yiyoruz. Öğlen gene salata yoğurt. Sabah gene ekmek, peynir, domates, zeytin devam. Başka bir akşam sebze yemeği yapalım. Ispanak yapalım yoğurtla ama tatlı kaşığı zeytinyağı kullanalım. Ispanağı haşlayın yoğurtla, kabağı, karnabaharı yapın salata yoğurtla veya 3 tane patlıcan közleyin. Dışı siyahlaşır, içi pelteleşir. Patlıcan salatası yap, sarımsaklı yoğurt, üzerine de kırmızı pul biber koy, taş bile yenir.